OpenR Link multimedya sisteminizde şarj ve klima planları gibi elektrikli aracınıza ilişkin özelliklerin ayarlarını değiştirmek için kullanabileceğiniz bir elektrikli araç menüsü bulunur. Böylece örneğin yoğun olmayan saatler dışında elektrik kullanan bir şarj planı oluşturabilir ve klima ile ısıtmayı araç içinde yola çıkmanız gereken zamanda konfor sıcaklığını sağlayacak şekilde ayarlayabilirsiniz. Bu işlevlere erişmek için araç hareketsizken ve motor çalışırken orta ekrandaki araç bölümüne gidin.
Elektrikli aracı seçin, ardından programlar. Herhangi bir program oluşturulmamışsa ekle üzerine tıklayın. Bir şarj programını kaydetmek için şarj et öğesini seçin, ardından bir başlangıç ve bitiş saati ve ardından şarj işleminin gerçekleşmesini istediğiniz haftanın gün veya günlerini seçin. Daha sonra aracınızın hazır olmasını istediğiniz saati seçin. Başka bir deyişle akü sekmesinde ayarladığınız şarj seviyesinde ve veya belirtilen zamanda ideal sıcaklıkta şarj edilir. Ardından bu programı uygulamak istediğiniz haftanın günlerini belirtin.
Planınızı onaylamak için kaydete basın. Bir şarj planı kaydedildikten sonra gösterge tablosunda bu ikaz ışığı görüntülenir.
Bir konfor programı kaydedildikten sonra gösterge panelinde bu gösterge ışığı yanar. Bu liste oluşturduğunuz tüm şarj ve konfor programlarını gösterir. En fazla üç program kaydedebileceğinizi unutmayın. Şimdi buradan bir programı açabilir veya kapatabilirsiniz.
Bir planı silmek için geri dönüşüm kutusu simgesine basın. Seçenek ayarlarını da değiştirebilirsiniz.
Tercih ettiğiniz şarj sürelerini değiştirmek için şarj ayarları üzerine tıklayın. Programınız için başlangıç ve bitiş zamanlarını seçin. Seçtiğiniz başlangıç ve bitiş saatlerinin listenizdeki tüm şarj programlarına uygulanacağını unutmayın. Programınızı onaylamak için kaydete basın. Termal ön koşullandırma programının seçeneklerini ayarlamak için iklim ayarları üzerine tıklayın. Daha sonra yolcu bölmesinde ulaşılacak sıcaklığı seçebilirsiniz.
Isıtmalı koltukları veya ısıtmalı direksiyon simidini açın. Planınızı onaylamak için tekrar kaydete basın.
Yeni bir program eklemek için Ekle düğmesine basın.
Şarj işleminin yalnızca motor kapatıldığında ve araç erişim iznine sahip bir güç kaynağına bağlı olduğunda başlayacağını unutmayın. Klimanın çalışmasını sağlamak için kaputun kapalı olduğundan, motorun kapalı olduğundan ve akü şarjının yüzde yedi buçuğun üzerinde olduğundan emin olun. İşlev, planlanan zamandan on dakika sonra veya motoru çalıştırdığınızda durur. Akü şarj seviyesi yüzde yedinin altındaysa da durabilir. Son olarak, şarj ve konfor özelliklerine yönelik plan parametrelerini My Renault uygulamasını kullanarak uzaktan ayarlayabileceğinizi unutmayın.